Merhaba, ben Ayşegül Demirsoy. Benimle birlikte yağlarını yakmaya ve sıkı bir antrenmana hazır mısın? İlk hareketimde dumbbell'ım tek elimde, bacaklarımı kapadım açtım, hafif squat'a oturdum ve aynı anda el değiştirdim. Şimdi eğer sen çok zorlanıyorsan dumbbell kullanmak zorunda değilsin. Ben hareketleri zorlaştırmak için ve etkisini biraz daha arttırmak için dumbbell kullanıyorum. Seçim tamamen sende. Kollar kafanı karıştırıyorsa hareketi ilk kez yaptığında sadece bacaklarınla olan bölümü, yani kapat aç ve squat'a otur kısmını yapabilirsin. Devam et. Harika. Şimdi dinlenmeye geç. Dinlenirken ikinci dumbbell'ını da eline al. Derin nefes alıp veriyorum. Ama durmak yok çünkü yağ yakımı için nabzının belli süre yüksek şekilde kalmasını istiyorum. Dumbbell'larımla birlikte ufak bir şekilde öne doğru küçük koşuyorum ve tekrar geri geliyorum. Geri gel. Sen bana doğru yapabilirsin. Ben daha net görebilmen için yan döndüm. Geri gel. Kollarımı da kullanıyorum ki onlar da çalışsın. Harikasın, devam. Son saniyelerde istersen bacaklarını biraz daha yukarıya doğru çekebilirsin. Harika gidiyorsun, bitmek üzere. Ve dinlenmeye geç. Yine yerimde sallanırken, aktif şekilde dinlenirken nefes alıp veriyorum. Şimdiki hareketimde geriye lunge yaptım ve öne doğru aynı bacakla tekme attım. Dize dikkat, vur tekmeyi. Hop, vur tekmeyi. Güzel. Arkaya attığın adımın çok küçük olmasın ve diz kapaklarına hareket boyunca dikkat et. Eğer dizlerinde ciddi bir hassasiyet ya da rahatsızlık varsa bu hareketi atlayabilirsin. Şimdi aşağıda kaldım ve kısa kısa 5 sayı yaptıktan sonra hareketi bıraktım. Nefes alıp veriyorum çünkü nabzım çok yüksek. Derin nefes al ver, ters bacak için kendini hazırla.
Harika. Arkaya doğru adımımı attım ve bacağımı hazırladım. Lunge'a indim ve tekmeyi attım. Nefesini al, verirken at. Arkaya lunge yaptığında aşırı öne eğilmemeye dikkat ediyorsun, olur mu? Çok güzel. Aynı hızda yapmak zorunda değilsin. Sen kendi hızında doğru şekilde yap. Önemli olan bu. Son saniyeler. Son 3, son 2, tamamdır. Güzel. Son 5 saniyeyi aşağıda kalarak geçirmeni istiyorum, unutma. Derin nefes al ver. Dans et benimle. Bacaklarım omuz genişliğinden daha fazla açıldı. Aşağı indim ve dumbbelllarımı tavana doğru kaldırarak omuz kaslarımı da bacak kaslarımla birlikte çalıştırmaya başladım. Dumbbellları öne indirirken lütfen aşırı derecede öne eğilme. Çünkü öğrencilerimin genelde en çok yaptığı hata bu. Kalçam iniyor, dumbbelllar yukarı. Nefes aldım ve nefes vererek yukarı. Harika gidiyorsun, devam. Nefesini al ve dinlenmeye başla. Süper. İlk hareketime geri döneceğim için dumbbell'ımı yere bıraktım. Dans ederek dinleniyorum. Emin ol benim de şu an nabzım yüksek. Bacaklarım açıldı. Kapadım, açtım ve el değiştirdim. Harikasın. Sırtını dik tut. Kalçayı dışarıya doğru çıkart. İnebildiğin kadar aşağı in şu anda. Acıya değil, nefes alıp vermeye odaklanıyorum. Devam. Son saniyeler. Harikasın. Hemen ikinci dumbbell'ını aldın. Bana doğru koşacaksın. Ya da senin de benim gibi yerin yoksa yan bir şekilde yapabilirsin hareketi.
Nefesini al ve dizleri yavaş yavaş çekerek öne doğru koş. Şimdi geriye. Öne koşuyorum ve şimdi geriye. Öne koş ve geri. Harika. Kendini zorlamak istersen dizlerini biraz daha yukarıya çek. Evet, çek dizleri yukarı. Devam. Çek, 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 çek. Evet, derin nefes al ver. Lunge için hazırlan. Öne tekme atıyorduk hazır, hatırla. Nefes aldım ve tekmeyi attım. Kalçam, tüm bacağım ve tekmeyi vururken karın kaslarım da aynı anda çalışıyor. Son saniyelerde kısa kısa yapacağız. Unutma, aşağıda kalacağız. Harikayız. 5, 4, 3, 2, 1 ve bitti. Güzel. Ters bacak için derin nefes al ver. Evet. Hops, düşüyordum az daha. Nefes al ve tekmeyi at. Çok güzel. Açıkçası bazen sakarlıklarım oluyor video çekerken ama bırakmak istemiyorum. Çünkü hepimizin oluyor. Videoları izleyenler biliyor, bazen kamerayı da düşürüyorum. Ama sonuçta ben bir insanım ve bunlar çok normal. 2, 1, tamamdır. Kısa kısayı da bitirdin. Harikasın. Son harekette squat'a inip dumbbell'ları yukarıya doğru itiyorduk, tavana doğru. Bacakla birlikte yine omuz kaslarımız da çalışıyordu, hatırla. Bacaklarımı omuz genişliğinden fazla açtım. Hop, yukarıya doğru iyice bastım. Öne eğilme, sırtını dik tut aşağı inerken.
Süper gidiyorsun. Son 20 saniyenin içindeyiz. Devam et. Ve antrenman sonunda kendini iyi hissedersen bu antrenmanı 2 set daha arka arkaya tekrarlayabileceğini unutma. Harikasın. Süper bir antrenmanın sonuna geldin. Terledik beraber. Bir sonraki antrenmanda görüşmek üzere. Hoşça kal.